He? Çok hoş olmaz ama. Ne yapıyorum? Ne biçim? Tamam. Sabıta müdürü güzel. Sabıta müdürü saydıkları yok. Sayarlar sayarlar. yok. Vallahi söylüyor. Sabıta müdürü Tamam. Yani, yani, daha az kontrol oluyor. ederler. Tamam. Teşekkür yani, ederim. Yani, yani, tamam. Tamam. Askeri Bir de bir de. Hatırlatıyor. Sırameti sunuyor <laughs> yani. Tamam. Dikkat Tamam dikkat edelim. Hepimiz hep beraber atlatmamız lazım. Kolay gelsin tekrar diyelim. Hayırlı işler diliyoruz. Yavaş yavaş. yavaş. Kolay gelsin. Yavaş. Sağ olun. Bak ona maskeye dikkat ediyoruz. Bak şikayet ne edenler var. Siz olmayınca takip ediyorlar. Emniyet çantamı olmayınca takip ediyoruz. Demek ki ablamız yanlış bir yer gördü.